Az bir şeylik pezevenklik yapabiliriz ya.
Seni pezevenk.
Sanki. Şuracıkta. Bu maç bize dayı. Güveniyorum. City geçelim hele. City'de var ya, shotgun'ın anasını ağlatırız.
Tamam tamam.
O nasıl ölmez ya? Dayı MPD'yi kullansana. Süs diye almadı onu herhalde.
Anam.
Şimdi altıma sıçtım.
Çok korktum bir anda. Acayip korktum. Acayip korktum.
Ne bu? Deagle ma yok. Deagle sarmaz ya. Sen şuradan güzelinden bir keleş alalım. City'de shotgun oynamaya başlarız. Çünkü teröriste shotgun çok sıkıntı. Şu bir. Hayır ya.
Hoş geldin yavrum.
Sikeyim, ben de baktım.
Küfretme işte zındır.
Aa. Yapma dayı, ne yapıyorsun? Yanarız dayı, yapma aman diyeyim ha. Çok güzel, sen de ebesin. Abi. Abi. Bir. Ve şurada iki. Dur, bombayı sattık. Ver. Şimdi bir girişte flash atacağız, bir de girişte flash atacağız. Dayı niye duruyorsun?
Seni hiç alakadar etmez.
Bak ping. E beni sik. Ya şurada ya burada. Bak sikeceğim şimdi. Bu nasıl bir ping ya? Bak şimdi şuradan güzelinden bir flash'ımızı attık mı? Bir de şöyle girişimizi yapacağız. Bunlar kör değil. Ananı ırsın. <laughs> Sana bir şey diyeyim mi? Shotgun sırası bize gelecek. Geldi de. Amınıza koyduk. Hot. Gon. Shaw.
Bisik bilmiyor.
Bizde. Tık şuraya. Buraya geldiler. Gel dayı, nereden geliyor?
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Ping'e bak. Şimdi siktim götünüzü. Gel gel gel. Ne oldu lan? O
Deploying flashbang. Grenade out. Grenade out. You're right on. You're right on.
Helal olsun adama.
Throwing a grenade.
Gel gel gel. Ondan beni alacaksın cidden.
Grenade. Throwing fire.
Aldı ya, rahat aldı bence.
Çerez mayonez obe.
There's no stopping us.
Güzeldi ya. Vertigo shotgun deyince ben dayı. Kaç kill'imiz var? 13 kâr.